Çiçek Aşkı Bir Başka kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar yolluyorum. Bugün sizlere tanıtmak istediğim çiçeğim şeker begonya. Bu çiçeğimizin hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Nasıl bakarız, nasıl sularız ve de nasıl üretim ve çoğaltım yaparız. Onların hakkında bilgiler verip geçeceğim. Hemen fazla uzatmadan videoma geçmek istiyorum. Bakar mısınız? Çok da güzel çiçek açmış. Çiçeği yalın katlı değil, katlı katlı birçok katı var. Tek kat değil. Bu çiçeğimiz güneşte baktığımız zaman yaprakları mor bir renk alıyor. Gölgede bakınca da bu şekil yeşil oluyor. Benim bu çiçeğim gölgede duruyor. Çoğaltımına gelince de herhangi bir dalından, bakar mısınız şuradan, şu kök kısımlardan bir yerden keskin bir makasla keserek yeni bir saksıya toprağa ekim yaptığımız zaman kısa bir süre içinde kök salıyor toprağa. Böylelikle yeni bir filiz, fide elde etmiş oluyoruz. Sulamasına gelince de toprağını kontrol ederek sulamamız gerekiyor. Bu çiçeğimizi kış aylarında haftada bir defa su vermemiz yeterli olacaktır. Yazınsa toprağını kontrol ederek sulamamız lazım ki çürümesine yol açmayalım. Kür vermeniz gerekirse de esmer şeker vererek bu çiçeğinizi gürleştirebilirsiniz. Daha çok, daha saksınız dolu dolu olsun istiyorsanız dalları böyle uzadığı zaman tepe çelik alırsanız saksınız dolu dolu olacaktır. Çiçek açmasına gelince de yaz kış çiçek açıyor. Geçirgen bir toprağı seviyor. Saksınız büyük olursa saksıyı daha çok dolduruyor. Küçük olursa da dolduruyor. Sizin tercihinize kalmış. Küçük saksıda seviyorsanız küçük saksıya ekebilirsiniz. Daha çok görünsün çiçeğiniz istiyorsanız da büyük bir saksıya ekimini yapabilirsiniz. Bu çiçeğin hakkında benim söylemek istediklerim bu kadardı. Üretime gelince de başka bir videoda uygulamalı olarak sizlerle paylaşırım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.